You better love me again. You better love me again.
Ağaç keserek başlıyorum. Pat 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 pat. Kesiyorum abi. Ya. Uzun sürüyor biraz ya. Balta yok. Nasıl ya? Buradaymış. Şunları bir çevir. Karakterim neden hala, neden yeni Steve oldu acaba? Steve, Steve, Steve bilmeyenler için. Arkadaşlar Best Yusuf'u da takip edin. Best Roster'ı da takip edin. BST Yusuf'u da takip edin. Takip edin de takip edin yani. Böyle diyeyim ben. Şöyle ama şöyle hop. Şundan bir tane yapalım. Şuradan gidelim. Şundan bir tane yapalım. Maalesef ben buna neden tıkladıysam. Şimdi gidelim ağaç keselim. Dur önce şunu alalım. Elimize alalım da. Sıkıntı çıkarmasınlar şimdi bize.
Biliyor musun sen Minecraft?
Arkadaşlar Best Roster sesi geldiyse ben oraya bir müzik ekleyeceğim artık, ne yapayım. Neyse şu envanteri kuralım. Crafting table. Şu ağacı keselim. Nice. Nice hocam, nice. Şunu keselim. Allah böyle kesip kesip duruyoruz ha. Şimdi şunları dönüştürelim. Şimdi gidelim. Crafting table'ımızda bir şeyler yapalım. Bir arkadaşlar ben birazcık odun toplayayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi 64 tane. 64 5 bir saniye. Ben matematiğim yandı. 64 bir saniye. Arkadaşlar geldim. Şimdi 50, 64 artı 53 odunumuz var. Hemen gidelim. Bir ev yapmayı deneyelim. Hop, otomatik mi vuruyor lan bu?
Tıklaman gerek.
Arkadaşlar kontrollerde bir tane kontrollerde sorun çıktı. O yüzden gittik hemen kontrolü değiştirdik. Şimdi ev yapıyoruz gördüğünüz üzere. Let's go time yapıyoruz. Bu arada Brawl Stars videoları gelsin mi? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Tamam arkadaşlar, şimdi şurayı kazacağız. Envanter yok, ha, envanter. Evet, bir tane sandık yapalım. Kapı yapalım isterseniz. 39 tane, niye 31 kapı atamıyorsak neyse.
Yanlış yaptım. Kazma yapalım arkadaşlar. Kılıç yapalım.
Arkadaşlar kazma gibi kazma yaptık ya. Bizim mahallede bazı kazmalar var da. Dillendirmek istemiyorum. O kazma da gizemli adlı bir kanal açacakmış. Evet, bizden gördü. Kanal açtık ya bize. Bizden gördü. Kanal açacağım diyor. Tutturdu kanal açacağım. Yusuf abi bana kanal aç diyor bana.
Evet arkadaşlar.
Bu arada Best Olsun'un sesini ilk defa duyuyorsunuz. Benim kanalımda. Gerçek adını paylaşayım mı?
Hayır.
1 lira var. Şaka yapıyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gece oldu, görünmüyor olabilir. Bir saniye. Evet arkadaşlar, hava da değişti. Hava da oldu şimdi.
Evet arkadaşlar, bir kulübe.
Best olsun bir kulübe yapıyor şu anda arkadaşlar. Bu arada ben yapmıyorum onu. Best olsun ben de oynayayım dedim. Ben dedim sen hadi sen çek videoyu. Ben konuşuyorum arkadaşlar. Kanal sahibi olarak. Best olsun sen yapını bize anlatabilir misin?
Çöp, burası ikinci kat. Balkon
Güzel bir düşünce.
Ondan sonra şöyle bir arkadaşlar bir merdiven ki, pompa ki, devam ki. Evet arkadaşlar.
Yusuf Sirit dedi.
Tamam, bahçe yaptık.
Arkadaşlar ev biraz kötü oldu. Ben bunu yarınki videoda Minecraft 2. bölümünde değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, bir yani denizde olta tutmak için mekan yapıyorum.
Başlık buldum bu arada. Best olsun da güzel dakikalar. Bu videonun montajı falan da yapacağız artık. Çok zor, çok gelmiş benim bana. Lan. Şarkı söylesem tepki yok mu?
Yemez.
O zaman söylemiyorum.
Tamam arkadaşlar. Evet, videomuz o kadardı arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Dur.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.